Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir.
Arkadaşlar, tekrar eğer görüşmediğiniz, tokalaşmadığınız, bayramlaşmadığınız arkadaşınız varsa bayramı mübarek olsun. Tekrar hepinizin bayramı mübarek olsun. 1 Nisan'da Aksu halkı bir karar verdi. Dediler ki İsa Yıldırım ve siyasi ekip arkadaşları Aksu'ya daha iyi, güzel hizmet yapar diyerek kararını verdiler ve Aksu'nun yönetimini ölmez sağ olursa 5 yıl bize emanet etti. Her zaman söylediğim bir şey vardır, görevler emanettir. 2009 yılındaki personel arkadaşlarımızla gerek bayramlaşma gerek değişik şekilde etkinliklerimizde bu şekilde toplanır ve konuşurduk hep beraber ve onlara hep ben şunu söylerdim. Bu görev bir emanettir. Bizler geçiciyiz. Halk bizi seçer, seçmediği zaman gider işimize bakarız. Sizler personele abi sevgisi ve saygısıyla yaklaşacaksınız. Asla hiçbir personeli rencide etmeyeceksiniz. Asla hiçbir personele saygısızlık yapmayacaksınız. Her biriniz o personeli kardeşiniz gibi görecek ve kardeş ilişkisiyle bu belediyede hizmet yapılacak, çalışmalar yapılacak. Benim bir personelden üstünlüğüm yoktur, o personelin de benden üstünlüğü yoktur. Sadece dürüst çalışan insan üstünlüğü var. Kim dürüst çalışıyorsa en üstün olur. Sevgili kardeşlerim, seçim esnasında zaten sesi bayağı yok ettik. Fazla da yok etmeyelim. Daha yeni yeni iyileşiyor. Hepinizi seviyorum. Hepiniz benim kardeşimsiniz. Kardeşlik çerçevesi içerisinde Aksu'muza hizmet edelim. İnsanların duasını alalım. Kazandığımız parayı, çocuklarımıza yedirdiğimiz parayı helal edelim. Dürüst çalışalım. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Tekrar tekrar çocuklarınızla, eşlerinizle Ramazan bayramının sizlere huzur, bereket, sevgi, saygı getirmesini diliyorum. Hepinizin bayramını kutluyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Sağ olun.
El ele tutuşsak, birlik olsak, uzansak sonsuza. La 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 day la la di day dom, la la di day dom, la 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 di day dom. La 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 day la la di day dom, la la di day dom, la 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 di day dom. La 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 day la la di day dom, la la di day dom, la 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 di day dom.